Son dakika gelişmesi var. Yaklaşık 1-1,5 dakika kadar ekranda. Anayasa Mahkemesi ilk incelemeyi 3 Haziran'da yapacak deniyor. Anayasa değişikliği iptal istemiyle ilgili tekrarlamakta fayda var. Anayasa Mahkemesi 3 Haziran'da yapacakmış ilk incelemeyi. Gazeteci Mehmet Barlas Tayyip Erdoğan'la Özal arasındaki farktan bahsediyordu. Biz de aslında şimdi liderleri konuşacağız bir taraftan. Profesör Doktor Nevzat Tarhan stüdyo konuğum. 45 dakikaya geldiniz. Hoş geldiniz. Türkiye'nin siyasal gündemi o kadar hareketli ki son günlerde yaşananlara baktığımızda aslında bir taraftan da anlıyoruz, algılıyoruz. Siyaseti sanki bir kutunun içine kapatmışız, böyle kitlemişiz. İstikrarı yakalamak için ne yapmalı, ne yapmalılar daha doğrusu ne yapmalıyız belki işte siyasette zaman zaman ipin ucunu kaçıran üslup tartışmaları da yaşanıyor liderler arasında karşılıklı ve bunun üzerinden politika üretiliyor. Belki de gerçek gündemi kaçırıyoruz. Bu masaya gerçek gündemi o yüzden yatıramıyoruz. Niye yaşanır bunlar? Neden böyle politikalar yapılır? Siyasetin psikolojisi nasıl okunur? Profesör Doktor Nevzat Tarhan'a soracağız. İki tane kitabı var. Son günlerde konuşuyoruz. Asimetrik Savaş'la Psikolojik Savaş. İki kitabı da şöyle tutayım bir taraftan. Bu iki kitabıyla son günlerde Profesör Doktor Nevzat Tarhan aslında gündeme geldi. Asimetrik Savaş ve Psikolojik Savaş. Politik psikoloji önemli bu. Aslında bu kitapla gündeme geldiğiniz dedim ama bir taraftan da bu kitapları yazmaya iten Türkiye'nin içinden geçtiği herhalde süreç olmalı, siyasal süreç olmalı. Bu ihtiyacı karşıladı bu kitaplar gibi diyebiliriz. Siyaset psikolojisi nedir? Biz bilmiyoruz. Biraz bize anlatın. Ve seçmenleri nasıl etkiler, lideri nasıl etkiler, siyaset psikolojisi nasıl bir psikolojidir?
Tabii <clears throat> siyaset psikolojisi yani özellikle bilimsel bir disiplin haline gelmesi Enver Sedat'ın İsrail'le olan ilişkilerde bu sorunlarımızın büyük çoğunluğu psikolojik İsrail'le sorun demesi üzerine Amerika'da psikiyatristlere görev veriliyor bu konuyu araştırması için neler yapılabilir tarzında ve bu şekilde evet bu bilimsel bir disiplin olarak tanımlanması, sistematizm edilmesi daha çok bu dönemde oluyor.
Kitabınızda da var bu, açıklamışsınız, anlatmışsınız.
Bu şu açıdan çok önemli çünkü siyasetçiler lider karar mekanizmalarının başındalar. Yani onların ruh hali, verecekleri kararlar, sağlıklı bir bilgi ve veriyle karar vermeleri farklı. Çeşitli kaygı, korkularla karar vermeleri farklı. Yani bir bakıma geminin kaptanı durumundaki kişiler. Bu nasıl doğru karar verirlerse en doğru kararı vermiş olurlar. Bu durumda onların ruh halindeki değişiklikler bütün toplumu ilgilendiriyor. Böyle bir durumda onların yapacağı bir hatanın bedeli bütün topluma yansıyacaktır.
Şimdi mesela karar verirken sadece kendileri de değil, liderin çevresiyle ilgili de bir durum var.
Evet.
Siz diyorsunuz ki Türkiye'de aslında lider sorunu yok. Türkiye'de liderin çevresi sorunu var. Biraz açar mısınız?
Tabii. Yani liderin çevresi <clears throat> yani bu genelde çok yaşanan bir kuraldır. Hatta Shakespeare'in oyunlarında var böyle birisine kral rolü oynamasını istiyor oyunda. Ben hiç oynamadım, bilmiyorum, oynayamam diyor. Hayır diyor, sen oyna. Çevre sana kral gibi davranmaya başlarsa sen kral gibi oynamaya devam et. Daha başarılı olursun tarzında.
Evet.
Çevrenin yaklaşımı lideri etkiliyor. Yani liderin tutumu da çevreyi etkiliyor böyle durumda. Eğer lider ve bilimsel bir şekilde davranabilirse çevresinin olumsuz etkisinden kurtulabiliyor yahut da çevreyi yönetebiliyor. Yani yakın çevre genellikle liderin hoşuna gidecek şeyleri söyleyen kişilerden oluşuyor.
Türkiye bilimsel bir lider gördü mü bugüne kadar?
Yani zaman zaman bilimsel liderlikle karizmatik liderlik arasındaki lider tipi Türkiye'de zaman zaman profil değişiyor. Ama tam kitabi anlamdaki bir bilimsel liderliği tanımlayan örnek çok az, yok maalesef.
Az diyorsunuz. Şimdi aslında tek tek geleceğiz, bakacağız. Türk siyasetinin nasıl bir psikolojisi var şimdi hocam? Yani şu son yaşananlara bakıldığında nasıl bir şey çizersiniz? Nasıl okuyorsunuz Türk siyasetinin psikolojisini şimdi?
Toplum olarak biz duygu temelli toplumuz, düşünce temelli toplum değil. Doğu toplumlarında özellikle baskın özellikle budur. Bu nedenle olaylardaki kararlarda duygusal çağrışımlar çok daha fazla ön plana çıkıyor. Yani duygusal etkiler daha ön plana çıkıyor. Bunun sonucunda da liderler etkileniyor, toplum etkileniyor ve propagandaya açık hale geliyor. Yani bir bakıma propaganda yaparak bir toplumu etkilemek için duygularına hitap etmek gerekiyor. Bu kara propaganda yapanlar, yani yalanla, iftirayla, hileyle bir karar verdirtmek isteyenler duygu
O hararetli ve duygusal söylemler önemli o zaman burada, değil mi?
tabii böyle de tabii oradan böyle düşünerek hareket eden, yani durup düşünüp daha sonra karar veren insanların oluştuğu bir toplulukta propaganda çok etkili olmaz.
Oradan vuruluyor, oradan yakalanıyor.
Yani genellikle insanlar süzgeçten geçerek inanırlar.
O zaman siz bir Türkiye profili de çiziyorsunuz buradan bakarak yani.
Birbiriyle çok yakın tabii. Birleşik kapılar nedeniyle toplum, siyaset birbirine ne paralel gelişiyor genellikle.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşuyoruz aslında yaklaşık son 1,5-2 haftadır kurultaydan sonra aslında kaset olayından beri gelen CHP'yi konuşuyoruz, solu konuşuyoruz. İşte sol zemin kaybediyor mu bir taraftan bunu tartışıyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi liderliğine gelmesiyle birlikte aslında ne olur, nasıl bir rüzgar götürür beraberinde, o geldiği rüzgar onu götürür mü gerçekten? CHP'de değişim işte biçimde mi, içerikte mi, zihniyette mi? Bunları tartışır olduk bir taraftan. Aslında tek tek isim isim gitmekte o anlamda fayda var. Ana muhalefet partisi çünkü Cumhuriyet Halk Partisi. İşte bir şekilde rekabet ortamı doğdu, doğacak gibi, referandum yaklaşıyor. İşte anayasa süreci yaşadık, bunları gördük. Kemal Kılıçdaroğlu'nun beraberinde getirdiği ya da getireceği bilmiyorum. İcraatlarına da gerçi hepimiz bakacağız, göreceğiz. Ve o rüzgarı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir. İkincisi, Kılıçdaroğlu'nu mesela nasıl bir profilde görüyorsunuz? Kılıçdaroğlu sizin o üçe ayırdığınız lider profilinde hangisini temsil ediyor? Karizmatik bir lider mi? Yoksa yani bilimsel bir lider mi? Öyle mi bakar?
Tabii bunu icraatların sonucunda ancak söylemek mümkün kesin olarak. Şu andaki bazı ön bilgilerle hareket edersek liderlikteki klasik lider mi yahut da karizmatik lider mi, bilimsel lider mi olup olmadığı kriz durumunda ortaya çıkacak.
Ya da klasik mi?
Bir siyasi bir fırtına yaşandığında ortaya çıkacak. Verdiği kararlarda ortaya çıkacak. Kadrolar
Ama Mahatma Gandhi bilimsel bir liderdi değil mi?
tabii o ciddi şekilde yani bu konuda örnek gösterilebilecek bir lider. Hem sıfırdan başlamış, getirmiş ve bilimsel liderliğin şu andaki tanımlaması aslında son 10 yılda tanımlaması ama bunu onun döneminde, Gandhi'nin dönemindeki en büyük liderlik tarzı karizmatik liderlikti. Yani Hitler gibi, Mussolini gibi liderler, Churchill gibi liderler, Napolyon gibi liderler karizmatik liderlerdi. Bilimsel liderler değildi. O dönemde bilimsel lider olabilecek özellikle Gandhi örneği var.
Çünkü kitaba bakıyorum, siz işte bir bilimsel lideri açıkladığınızda, nereye oturttuğunuzda Mahatma Gandhi bilimsel bir lider, oraya direkt oturuyor zaten.
Evet. Evet. Evet.
Yani hani karizması kendi içinde ama klasik değil asla, yani o tartışılır.
Evet.
Başbakan Erdoğan nasıl bir lider sizce?
Tabii yani
Mesela liderleri yine üçe ayırmışsınız.
tabii.
Bu üçlüde karşılığı herhalde cevabı hepimiz biliyoruz değil mi?
Tabii yani bazı özelliklerde bilimsel liderlik sınırlarına giriyor. Bazı özelliklerde karizmatik liderlik sınırlarına giriyor. Çünkü 8-10 tane ana özellik burada ayırt etmeye çalıştık. Mesela plan yapma, karar verme, sorun çözme stili, iç müşteri denilen iç yakın çevresiyle ilgili ilişki biçimi, iletişim biçimi, bütün bunları ele aldığımızda lider özellikleri daha Noktası olarak şu şekilde olayda böyle davrandı, bu bilimsel bir liderle uygun, şöyle davrandı, karizmatik liderle uygun diye analiz etmek daha doğru. Genel bir tanımlama yapmak yerine diyelim günlük yaşantıda eleştiriye karşı duyarlı olmak bilimsel liderle uymaz. Yani eleştiri konusunda hemen cevap verme refleksi, hemen eleştiriye muhakkak söz verme ihtiyacı hissetmek, bunda rahmetli Menderes'in de bu konuda bir zaafı vardı.
Cevap verme ihtiyacı.
Yani o eleştiriye çok kırılgan bir yapısı var. Eleştiri kabul edemiyor.
Ama rahmetli Özal öyle değildi sanki, değil mi?
Değildi. Özal o konuda evet.
O anlamda biraz eleştiriye açık gibiydi. Hatta zaman zaman daha farklı karşılayabiliyordu onu.
Tabii. Yani kendi yakın çevresinde eleştirenler bulundurabiliyordu.
Değil mi? Sindirerek ve yakın.
Yani eleştiren kişi üzerine bir çizik atmıyordu mesela.
Siz Kürşat Tüzmen'le ilgili bir örnek vermişsiniz.
Evet. O genellikle tabii yani Kürşat Tüzmen'in o kendisine yapılan bir haksız bir suçlama vardı. O suçlama nedeniyle yani o kendini ifade için söyledi. Aslında yani onu genellememek tabii, yani ona bir karşıt oy veriyor tarzındaki bir suçlamaya karşı bir ciddiyetini.
Karşıt oy verenlerle ilgili değil mi? Anayasa sürecinde. Evet. O nasıl bir söylemdir sizce mesela?
O söylem aslında etkili bir söylem. Yani böyle bir durumda yani hain olarak damgalanan bir kimse için, yani ben böyle bir hisseden, böyle bir şey yaşayan bir kimseyim, bana bu şekilde bir iftira haksız bir iftiraydı diye duyguların yerinde kullanılmasının örneğidir o aslında.
Bir lideri nasıl etkiler böyle bir söylem?
Böyle bir söylem lider açısından samimiyet işaretidir. Bu samimiyet işareti uygun yerde, uygun zamanda, uygun şekilde verilmiş bir tepkidir.
Peki şimdi siz Kılıçdaroğlu için, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu için diyorsunuz ki yani solun Demirel'i diyorsunuz. Nasıl olur solun Demirel'i?
Tabii o sadece bir metafor. Yani onu söylemek gerekir. Şimdi <clears throat> Süleyman Demirel profili nasıldı? Halk çocuğu, işte Çoban Sülü olarak bilinen, rahat toplumla diyalog kuran bir kimse. Diğer taraftan sakin, soğukkanlı ve hiç duygularını belli etmeyen bir kişiliği var.
Hiç, evet.
Yani onunla yakın ilişki kuran, kızdı mı, kızmadı mı, üzüldü mü, ne yapacak anlayamazsınız. Yani yakın ilişki kuranlar, yani benim gözlemlediğim böyle bir kişilik yapısı birçok şeyi kontrol etmesini sağlıyor. Ama kısa vadede sonuç alan bir kişilik bu. Ama orta ve uzun vadede yalnızlaştıran bir kişilik profili. Çünkü güveni zayıflatıyor. Yani açık ve her pozisyonda farklı davranan bir kişilik. Şartlara uygun davranma konusunu, yani ilkeli davranma konusunda çok önem vermeyen bir profil.
Kısa vade deyince aslında hocam şu aklıma geldi. Hani Türkiye'deki lider profiline baktığımızda aslında bir taraftan siyasetçilere de baktığımızda bu genelde de belki böyledir aslında. Hani dışarıyı da o anlamda iyi analiz ediyorsunuz siz. Neden kısa vadeli başarıları önemsiyorlar liderler?
<clears throat> Yani genellikle bu kısa vadeli başarılar yani atın üzerinden düşmemek için, yani rodeo yarışçısı gibi ne yapıp yapıp ben düşmeyeceğim tarzında.
Niye uzun vadeye yatırım yapmıyorlar?
Yani ikinci, üçüncü yarışı toplam başarıyı düşünmeden yaşayan kimselerin tarzıdır bu. Yani bir insanın başarılı olup olmadığı, tarihte iyi bir iz bırakıp bırakmadığı o anki başarısına göre karar verilmez. O kişinin bütün hayat çizgisi boyunca kesitsel olarak değil, bütünsel olarak neler yaptı, buna göre o kişi hakkında başarılı, iyi bir lider, iyi bir iz bıraktı denilebilir.
Hı hı.
Ama sadece bugünü düşünerek hareket edenler taktik başarılar elde ederler. Ama stratejik başarı için bütünü görerek hareket etmesi gerekiyor.
Şimdi hocam bu lider profilinden aslında çıkıp dün 27 Mayıs'tı işte bütün televizyon kanalları da hepimiz bizler de kilitlendik o anlamda.
Evet.
Şimdi 50'den 27 Mayıs işte 60'a kadar demokratik bir Türkiye vardı ama hani o süreçten sonra o demokrasiye bir darbeydi, ket vurdu ve Türkiye'de bir şekilde kesintiye uğrattı. 50 sene kadar ve siz de bunun üzerine diyorsunuz ki biz demokrasicilik oynadık diyorsunuz. Şimdiki yaşananlar nedir peki? Şimdi demokrasicilik mi oynuyoruz? Bu bir sancı oyunu mu? Sancı mı? Dönüşüm mü? Değişim mi?
Şimdi 27 Mayıs bir travma.
Hı.
Yani bir travma, yas daha doğrusu matem. Yani bununla yüzleşmek gerekiyor. Bir insan özgeçmişinde yaşadığı travmalar vardır herkesin. Bu travmayla ilgili yüzleşirse, itiraflarda bulunursa, bir şekilde tarafları affederse, bağışlayıcı olabilirse travma çözülmüş olur. Bir şeyler öğreterek görevini tamamlamış, bitmiş olur. Yani 27 Mayıs bir travmaydı ve silahlı kuvvetlere en büyük zarar vermiştir 27 Mayıs. Çünkü yani generallerin %90'ı emekli edilmiştir. Ordudan %50'den fazlası emekli edilmiştir. Ve 27 Mayıs'tan önce çok ciddi bir yalan propaganda yapılmıştır. Mesela 40 tane öğrenci öldürüldü, 5000 tane öğrenci toplanma kampında gibi ve 27 Mayıs sürecinde adaların ismi geçen şarkıların bile söylenmesi yasaklanmıştı Yassıada dolayısıyla. Yani böyle bir ciddi bir diktat.
Dün hepimiz sorduk aslında hocam. Bütün gazeteci arkadaşlarımız sorduk. Telefondaki konuklarımıza, stüdyo konuklarımıza. Suçlu kim? Ne kadar toplum?
150 kişi yaptı darbeyi. Yani ordunun bütününü temsil eden bir hareket değildi o. 27 Mayıs. Yani %150 kişi.
Sahip çıkanlar da var biliyorsunuz. Şimdi bakıldığında da sahip çıkanlar var.
Tabii başarılı olduğu için sahip çıkıldı. Başarılı olmasaydı 150 kişi de sahip çıkılmayacaktı. Başarılı olmasında siyasetin de orada çok basiretli davranmaması var. Yani siyaset o kadar öngörüsüz davrandı. Silahlı kuvvetler yönetimi öngörüsüz davrandı. 150 kişi kadrolaşarak, yani iyi bir teşkilat kurarak rahatlıkla yapabildi ve burada toplumun da çok büyük rolü var. Yani toplumda hatta Menderes Polatkan idam edilirken eğer 20-30 kişi bir yürüyüş yapsa Biz idamdan vazgeçecektik diye Milli Birlik Komitesi üyelerinden birisinin röportajını okumuştum.
Biz hocam normalleşmeye geçtik mi askeri vesayetten?
İşte askeri vesayetten normalleşmeye geçme sürecinde önemli bir adım attık. Önemli adımlar attık.
Şu an yaşadığımız o mudur?
Yani toplum o ciddi bu konuda olgunlaşma süreci içerisinde. Yani toplum bu konuda <clears throat> ama yine de bir alacakaranlık dönemindeyiz o konuda. Daha netlik yok. Yani alacakaranlık döneminde olduğumuz için her an <clears throat> bir kaos beklentisi içerisinde olanlar var. Herhangi bir ekonomik kriz olsun, bir kaos olsun, bir savaş çıksın komşularımızdan ve böyle bir durumda planları olanlar, 27 Mayıs gibi bir hesapları olanlar rahatlıkla Türkiye'de bir kaotik ortamda daha büyük kaoslarla kontrol almak isteyeceklerdir.
Hesapları olanlar. Şimdi darbelerden bahsetmişken aslında darbe günlüklerinden tutun da işte bir dolu ihtimaller ve planlarla gündeme gelen Ergenekon terör örgütü var. Demokrasi çıktı mı içinden? Ergenekon.
Demokrasi, herkes demokrasiden bahsediyor. Fakat yani ilginç, demokrasiye kimse toz kondurmuyor şu anda. Ama demokrasinin tanımının ne olduğunu yani o şekilde ki yani 1950'den önceki dönemi 1950'den sonraki döneme göre daha demokrat diyecek derecede bir çelişki var.
Ve biz Ergenekon'la birlikte aslında neyi gördük biraz da?
Yani beyazla siyahı karıştırmış.
Neyin çelişkisidir bu hocam?
Yani şimdi Demokrat Parti dönemi daha sivil dikta dönemiydi deniliyor. 27 Mayıs'tan önceki en büyük argüman neydi? Hükümetin sertleşmesiydi. Tahkikat komisyonlarının kurulmasıydı.
Sertleşme politikaları, evet.
Sivil dikta korkusu. Şimdi bakılıyor, aynı söylemler tekrar gündeme geliyor. Bu söylemleri besleyecek şekilde davranmamak gerekiyor burada. Yani burada herkes yani yanlış yapanın yani rızaya dayalı yönetim demek demokrasi. Yani toplumun rızasına dayalı yönetim topluma güvenmeyi gerektirir. Yani topluma güvenmeyen bir kimse, büyük çoğunluk, demokrasilerde büyük çoğunluk hatada birleşmez. En azından uzun süre birleşmez. Buna inan, bu politik psikoloji de çok önemli. Son yıllarda çok üzerinde durulan bir kavram güven kavramı. Yani güven kavramı daha önceleri çok fazla üzerinde durulmuyordu.
Hep tartışıyorduk aslında bize son dönemde, değil mi?
Evet.
Adalete güven, hukuka güven, işte bir şekilde çünkü hem hukukta yarılma oluyor, çatışma oluyor.
Güven.
Türkiye siyaseti de çatışmaya gebe olduğu için yani hani toplumda da ayrışma oluyor. Bir dolu bir şey yaşadık işte, spesifik tarihler var. Yani hani bunları biliyoruz. O yüzden güven duygusu önemli cidden.
Tabii güven, ciddi şekilde en çok üzerinde durulan bir karar vermem, nasıl insanlar karar verir?
Evet.
Bu konunun üzerinde duruluyor bilimsel tartışmalarda.
Hı hı.
Diğeri de güveni neler artırır? Hatta Fukuyama'nın meşhur tezidir. Yüksek güvenli toplumlar, düşük güvenli toplumlar. Yüksek güvenlikli toplumlarda ekonomik hareketlik daha fazla, sosyal hareketlik daha fazla ve o toplumlarda özgürlük daha fazla.
Düşük güvenlikli toplumlarda ekonomik hareketlik, sosyal hareketlik düşüyor ve özgürlük azalıyor. Yani bu nedenle yüksek güvenlik toplum nasıl olunabilir ve bir toplumda yüksek güvenlik toplum olabilmesi için liderlerin ne yapması gerekir? Burada çok kritik bir bilgi var. Liderlerin yalan söylememesi çok önemli. Yani burada bir lider yanlış yapabilir, geliştiriyor.
O adalet duygusunu da geliştirmek için değil mi?
Yani güveni en çok zedeleyen şey kişinin yalan söyleme potansiyelinin olması.
Yani orada.
Yani burada ben Kılıçdaroğlu'yla Demirel profillerini karşılaştırırken bu çok önemli.
Ve yan yana koyarken
Bu kısa vadede başarı getirtiyor. Machiavellist söylemler. Çünkü Machiavelli'nin kitabını hediye veren lider profili bu lider profili. Böyle durumlarda her durumda farklı şey, aynı şeyi söylemem gerekmez, ilkeli olmam gerekmez. Herkese mavi boncuk dağıtabilirim tarzındaki bir yaklaşım. Mesela Dersim'de önce farklı davranıldı, daha sonra farklı davranıldı. Daha bir taraftan yoksullukla ilgili ciddi iddialı söylemler var ama yani çok kimsenin alıp giyemeyeceği büyük pahalı gömlek giyebilmiş. Yani burada ama o hediye, yani bir şekilde bu açıkça ben aldım bunu söylemesi, bana hediye edildi diyebilirdi de.
gömleği hediye etti sonra. <laughs> Evet, evet.
Yani bir dürüst davrandı. O güzel bir şey ama hem pahalı gömlek giymek hem de havuzlu villalarla ilgili söylemlerde bulunmak, yoksulluk ederek yapmak çelişki.
Yani işte bu adalet duygusunu ve o güven duygusunu da bir şekilde toplumun içinde, üstünde hissettirmek için yalan atmaması gerekiyor ve o çelişkili bir toplum saf değil.
Ya toplum saf değil bak. Saf değil. Yani
Ama toplum değişikliğe açık olmazsa mesela lider de bir şey yapamaz diyorsunuz. Biz Türk toplumu olarak değişiğe ne kadar açığız?
biz de aslında dünyada değişim en açık toplum biziz.
Değişime daha doğrusu.
Orta Asya'dan kalkmışız, Avrupa'nın ortasına kadar gitmişiz.
Hı?
Yani biz yeniliğe, yeni deneyimlere çok açık bir toplumuz. Bu yani belki genetik bir özellik olarak var. Yani çünkü atın üzerinden inmemişiz. Yani hiperaktif özelliklerimiz var. Yani sürekli, yani mesela cep telefonunu Amerika'da bir Türk Tarzan modeli vardır, tiplemesi. Bu cep telefonlar yeni çıktığı zaman Tarzan tiplemesi, Fransız Tarzan işte kadın kıyafetleri giymiş, Rus Tarzan asker kıyafetleri giymiş, Türk Tarzan'ın her tarafında cep telefonu var. Yani Amerikalılar Türkleri bu şekilde Tarzan tiplemesi yapmışlar. Böyle bir imajımız var ve bu da doğru bir imaj aslında.
Şimdi Cuma günü hafta sonuna geldik hocam. Güzel bir haberle kapatacağım ama son olarak da şimdi Türkiye referanduma gidiyor biliyorsunuz bir taraftan. Referandumda aslında toplum olarak mı bir sınav verilecek yoksa mesela diğer cepheye bakıldığında siyaset mi orada bir sınav verecek? Bu durum, siz halkın rızasından bahsediyorsunuz ya, toplum rızasından. Halkın rızasına dayalı bir süreci de beraberinde getirecek mi?
Tabii.
Referandum böyle bir şey midir?
Şimdi mesela 22 Temmuz seçimlerinden daha önemlisi Cumhurbaşkanlığının halkın seçip seçmemesiyle ilgili halkın direkt bir çıkarı olmadığı halde gidip oy kullanmasıdır. Bu çok önemli bir toplumsal demokrasi duruşu örneğidir bu.
Hı hı. Hı.
Yani burada hiçbir çıkar olmadığı halde yazın sıcağında gitti insanlar büyük bir çoğunlukla katılım %80 civarında Oy verildi. Bu 22 Temmuz'dan daha çok siyasetçiler gizli bir etkisi olan bir güçtür.
Etkisi olan
Aynı durum bu referandum için de önemli. Bu Türkiye'ye yön verecek bir referandum. Yalnız şu anda tabii Haşim Kılıç belirleyici rolde.
rolde.
Belirleyici rolde. Ben şunun, eğer bu anayasa değişikliği, eğer şu anda anayasa değişikliği gerçekleştiyse, bütün kanun haline geldiyse kadroların değişmesi gerekir anayasanın gereği. Gelmediyse zaten iptal gibi bir durum gerekçe olamaz. Aristo mantığıyla düşündüğümüzde burada ne gibi karar verilecek? Bir şekilde Anayasa Mahkemesi üyeleri tarafından keçi olarak tanımlandı. Yani bir bakımdan o yalnız bir durumda. Yani burada siyasetin müdahale etmemesi gereken bir süreç. Ama hukukun gerekleri yapılabilecek mi onu merak ediyorum ben burada.
Evet, biz de merak ediyoruz ve sormaya bir taraftan da devam ediyoruz. Ama ben gerçekten bu iki kitabı öneriyorum. Yaklaşık 3 gündür böyle altını çize çize bir taraftan da göstereyim bu iki kitabı. Asimetrik Savaş ve Psikolojik Savaş. Anlamak için okumak gerek aslında. Şimdi yaşananları, lider profillerini de daha doğrusu çok daha iyi analiz edebildim ben. Öğretici oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Yani teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık, bilginize